Selamünaleyküm. Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yolum düştü Uçhisar'a. Doğduğum kayadan oyma yerler diyordum ya, bazen diyorum arkadaşlar. Uçhisar'da kayadan oyma rahmetli annemin, dedemin evleri vardı. Orada doğduğum yerlere geldim bugün. Böyle bir ziyaret edeyim dedim. Ve bu esnada da değerli dostlar, sizlere de bu bölgeyi bir tanıtayım dedim. Kanalıma hoş geldiniz. Size Uçhisar'da Uçhisar Kalesi'ni ve doğduğum yerleri size böyle bir tanıtayım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, bu bölge, karşı bölge Nevşehir tarafı. Evet. Burada insanlar kaya evlerde. O evler normalde ev, eski ev. Bak, evin yıkıntısı da orada altta. Bunlar normalde ev. O kaya da karşıdaki, tam karşıdaki kayanın altındaki pencereleri olan yerlerde ev. Şu karşısı ev. Buralarda ev yani. Normalde şunlar da ev yani. Ev, normalde buralarda yaşam yeri yani. Eski tarihlerde. Daha kısa tarihte bir 50'lerde falan evdi yani. Normalde tabii kalenin iç tarafları, oralarda yaşam yoktu. Yani insanlar ürker, korkardı. Sadece ambar olarak kullanılırdı. Ama çok eski tarihlerde, Hititlerde, Rumlarda tabii normalde insanların sığınak yeri ve yaşam yerleri, ev. Yaşadıkları yer. Evet, Uçhisar. Evet. Uçhisar Kalesi. Değerli dostlar. Bölgenin en büyük yüksek yeri yani. En büyük yüksek yeri. Evet, bu soğukta bile turistler eksi tahminen ya 1 ya da 0 derecede soğuk var arkadaşlar. Yukarıda kaleye çıkan insanlar. Evet. Biz kalenin arka tarafında vadiye doğru. Size vadiyi göstermek istiyorum. Evet. Benim yaşadığım yer. Evet. Benim yaşadığım yer şurası arkadaşlar.
Evet. Bunun altı. Şu evin altı. Girişi şuradan. Evet. 10 yaşına kadar yaşadığım doğal vaziyette size her zaman diyorum, kaya evlerde yaşadığım yer arkadaşlar. Evet. Evet. Bunun altındaki şey kaya. Evet, bizim sokak şurası. Buradan girişi vardı. Evet değerli dostlar. Evet. Görüyor musunuz? Evet. Değil mi? Uçhisar Kalesi. Gün batıyor arkadaşlar. Evet. Gün batımını çok seyrettik böyle. Doğuşunu, batışını. Çevreyi gezdireyim. Değerli dostlar. Evet dostlar, hem yürüyelim hem böyle çekim yaparak gidelim arkadaşlar. Evet. Uçhisar Kalesi elveda. Gidiyorum. Dedelerimin 70 yıllık yaşadığı mekan. Annemin yaşadığı köy. Elveda, gidiyorum. Evet. Buralardan arkadaşlar o kadar günlerce bir günleri geçti ki 20-23 tane yer bağı vardı. Her gün bir bağa, orada bir bağ, orada bir bağ, aşağı tarafta bağ, yani adam her gün 4-5 tane bağa gidermiş arkadaşlar. 4-5 tane bağa gidermiş. Geçimini üzümle, patatesle, elmayla, meyveyle işte onları üretirmiş. Onları ürettikten sonra da böyle bu yer altındaki bu dediğim ambarlara bak, buralar böyle böyle her evin altında ambar olurdu arkadaşlar. Buraya ambar diyoruz biz. Bak burada bile var. Demir kapı yapmışlar bak böyle. Bak görüyor musunuz? Bu kayanın altında burada buzdolabı gibi saklarsın yani. Evet. Tam da arkadaşlar gün batımı denk geldi. Size de göre de. Evet. Evet, Uçhisar Kalesi.
Ne oğlum? Ne? Ey bir tanem. Ey balım. Ey bir tanem. Ey balım. Ne? Şşt. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın vadiye. Çok indik o vadide. Orası Güvercinlik Vadisi. Güvercinler var. Bak güvercin yuvaları var. Orada. Güvercinler gelir. Oralara girer. Bizim dedeler oralardan da gübresini alırlardı. Bağlara verirlerdi. Üzüm bağlarına. Bu arada en faydalı doğal gübre güvencir gübresi. Üzümler arkadaşlar. Evet. Sonradan buralar hep mekan yapılmış. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Gün batımı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Karşısı buradan Uçhisar, karşısı Göreme, Çavuşin Zelve. Bu vadiler bak görüyorsunuz. Upuzun vadiler var. Tam bir açık hava müzesi. Kapadokya burası arkadaşlar. Evet. Benim doğduğum yerde şu binanın hemen altındaki kayadan oyma yer arkadaşlar. Hemen kalenin, Uçhisar Kalesi'nin 50 metre altındaydık. Evet. Görüyor musunuz manzarayı? Bakın. Değerli dostlar. Kayaların erimesiyle yumuşak olduğu için insanlar oymuş, buralarda yaşam vermişler arkadaşlar. Evet.
Buralarda çok eski insanlar yaşamış. Burada binlerce, milyonlarca yıllık tarih var. Tarih boyunca komple gelen insanlar hiç ev olmadığı için dışarıda yerin altında, bu yerlerin altında mağara gibi yerler var arkadaşlar. Buralar pek öyle şey değil. Üstü de sanki bizim katlı şeyler gibi üstte kat kat koymuşlar. Herkesin bir yaşam yeri olmuş. Ama sığınak yerleri yerin altında. Karşıda vadiler. Yani burayı anlatmakla, çekmekle bitmez arkadaşlar. Anlatmakla, çekmekle bitmez. Evet. Size en azından böyle bir etrafı görüyor musunuz? Evet. Karlı bir zeminde çok soğuk bir hava var. Tahminim yani -1 ya da 2 var ya da 0, tam bilmiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ama ayağımı da düzgün basmam lazım. Yoksa kaydığımız zaman arkadaşlar aşağı gideriz ha. Yuvarlanırız sonra. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani burada Uçhisar'da işim vardı. Buraya gelmişken dedim sizin değerli dostlara burayı bir çekeyim. Kısa da olsa bir soğuk havada göstereyim dedim arkadaşlar. Hep buralar butik pansiyon gibi oldu. Butik pansiyon gibi insanlar otel gibi şey yapıyorlar. İşletme açtılar. Bizim dedelerimizin zamanında hep eski insanlar yaşam verirdi yani, yaşarlardı. Normalde herkesin eviydi yani, hiç bir tane turist olmazdı. Turistler de çok kızarlardı. Kesinlikle hiçbir tanesini bile kimse evinde barındırmazdı yani. Hiç kızarlardı turist evine turist almış falan diye. Onlar da kendi çapında haklıdır belki. Görüyor musunuz arkadaşlar? Toprakların erimesiyle, yağmurların şeysiyle oluşan vadiyi, peri bacalarına bakın arkadaşlar. Evet. Karşı Avanos. Onun altı Zelve, Çavuşin, Göreme. Bu karşı Göreme. Arkadaşlar. Buradan Göreme'ye gidiliyor. Bu vadiler. Görüyor musunuz? O karşı taraflar. Evet. Karşıda Erciyes Dağı arkadaşlar. Ama çok bulut var, gözükmüyor. Evet.
Evet değerli dostlar. Hani diyorum ya, dedemin ayakkabıcı dükkanı eski tarihi evlerde. Dedemin ayakkabıcı dükkanı buraymış arkadaşlar. Dedem burada ayakkabıcılık yaparmış. Görüyor musunuz? Evet, bu dükkan. Evet. Taşları görüyor musunuz? Bu 1930'lu yıllar falan. Yani bu tarihi şeyler. Evet. Bizim evimizde şuraydı arkadaşlar. Evet, böyle böyle evler vardı. Buralar ev yani. Normalde değil. Evimizin kapısı böyleydi bak. Geliyoruz arkadaşlar. Bak. Yıkıntılar dirit. Görüyor musunuz? Heh. Evet. Bizim evimiz de buraydı. Şuradan gelirdik. Evet. Şuradan girerdik arkadaşlar. Evet. Bak bizim evimizin yerine ne yapılmış? Evet. Şuradan kapısı vardı. Şurada kapısı vardı. Arkadaşlar. Evet. Bu komşumuzdu. Yılmaz abinin eviydi, kütüphaneci. Evet. Burada Faruk abinin eviydi. Evet. Evet arkadaşlar. Yolu eskiden hep yol bel falan. Değerli dostlar. Yolu yokmuş yani. Dedem alt kat başkasınınmış. Evet. Görüyor musunuz? Bizim evimiz buraydı. Evet. Hani kaya evler diyorum ya. Bakın arkadaşlar. Evet. Görüyor musunuz? Altta bir şey var. Heh. Evet. Buraydı bizim evimiz. Odalar kaya. Görüyor musunuz? Oh, bir taraf. Ya. Evet. İçeride odalar var. Orada bir evimiz vardı. Aşağı doğru burası başkasının olunca hemen biz burayı sattık zaten. Alt kat başkasının olunca arkadaşlar üstte yaptırınca otomatikmen yolu yok. Bizde başka üstten bir yol olması gerekir. Onun için de ya ben buraya şimdi nasıl çıktım? Aman Allah'ım.
Evet, hep komşular bak. Satılmış, ne güzel yaptırmışlar. Evet. Arkadaşlar. Evimize çıktık ama işte oradaki kaya bak. Demir var orada. Görüyor musunuz? İçeride odalar var bak. Heh. Göz göz içeri doğru oda arkadaşlar. Ora tüm kayadan oyma oda. Ta yukarıya eve kadar. Bak yukarıya kadar. İçeride bütün odalar var böyle. O odalarda kimi oturma odası, meyve koyma odası, kayıt odası yani. Koyma dediğim. Evet. Heh, işte bu. Buradan da görüyor musunuz? Değerli dostlar. Biz buranın yolu olmadığı için, burası başkasının olduğu için biz o zaman buranın içinden çıkılmaz dedik. Yapılsa bile buraya ayrı yapılır. Arkadan gelir falan. Bayağı bir uğraşılacak. Mirasçı malı olunca satmıştık arkadaşlar. 2016'da satmıştık. Uzun yıllar önce. Öylelikle yaşadığım yeri size bir göstereyim dedim. Kaya evlerde, ben bu evlerde yaşadık. Burada da bir normalde pirketli bir odamız vardı. Pirketli odada da burada yaşadık. Önünde avlusu vardı. Burası mahalle. Şurası caddeydi, şeydi yani sokaktı. Evet. Burası komşunundu. Herhalde onlar da artık ne yaptı? Burası başka komşunundu. Evet. Bu caddeden şeyler geçerdi. Göreme şeysi yolu tek burada vardı. Çok korkardık yani. Korkudurlardı. Araba çarpar. Makine. Eskiden makine. Rahmetli annemle makine çarpar diye bizi burada göndermezdi beni buraya arkadaşlar. Sokağa. Evet. Görüyor musunuz? Kalede zaten hemen 200 metre. Uçhisar Kalesi'ne de 200 metre. Kalede. Evet. Değerli dostlar. Eski 1975'lere gittik ta. Arkadaşlar. Evet. Buralar yoktu. Buralar yeni bir şey yapılmış ama buralar vardı. Şu karşı taraflar aynen duruyor. Aynen böyleydi arkadaşlar. Bu evde vardı. Evet. Bu yukarıdaki evler de vardı. Şu ev. Şu ev sonradan yapılmış. Şu karşıda gösterdiğim ev sonradan yapılmış. Şurası sonradan yapılmış. Burası sonradan yapılmış. Evet. Evet. Kayseri taşı bu ev vardı.
Buralarda vardı. Şurada da akrabanımızın bir evi vardı. Vay anasına ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Değerli dostlar. Şu tarihteki yapılan taştaki ustalığa bir bakın. Bir bakın. Arkadaşlar. Ben bildim bileli bu ustalık, bu taş vardı. Bu evler duruyordu. Aynen duruyor bak. Taşlarıyla beraber duruyor. Ama restore şart tabii. Tabii 1915'li 20'li yıllarda, 30'lu yıllardaki şey su ala ala baksana arkadaşlar, su ala ala şey olmuş. Evet. Buralarda oyunlardık arkadaşlar. Oyun alanımız. Buralara gelirdik. Ben söyledikçe belki her şey şey oldu ama görüyor musunuz değerli dostlar? Gün batımı vuruyor bak. Dağlara vuruyor, şeylere. Kaya şeylerine vuruyor arkadaşlar. Bir bakın arkadaşlar. Ya. Buralar hep restore istiyor. Yıkılan yerler. Buralar örtme denirdi. Bak şu toprak altında ağaç, üstünde toprak olur. Buna örtme dam. Örtme. Bunun adı örtme dam. Beton değil yani. Böyle hep örtme damlarda. Eskiden beton nerede, çimento nerede, şey nerede? Duvarı kaldırıyor, ağacı getiriyor, üstünü örtüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bak burada örtme. Bak üstünde ot var mesela. Şimdi diyecek örtme ne? Aynen öyle. Bak orada da mesela. Ama buraya sonradan beton atılmış. Böyle böyle herkesin, bizim değil yani. Herkesin böyle yerleri vardı dostlar. Bak görüyor musunuz? Böyle böyle içeride belki 50 metre, 100 metre içeride odalar var. Bak böyle böyle. Bak. Bakın görüyor musunuz? Ya. Meyve konur. Altta pek yaşanmazdı da üstlerde yaşanırdı. Altlarda da önceden yaşanırmış. Hiçbir şey olmadığı zaman. Şimdi lüks lüks arabalar hep böyle turistik mekanlar. Onlara bizim dedeler gittikten sonra onlara şimdi onlar merak eden insanlar geliyor. Buradan böyle şey yapıyor arkadaşlar. İzliyor. Ama işte ben yenisini değil, ben eski şeyi. Ha, adam sıcak sulu yüzme havuzu yapmış arkadaşlar. Sıcak sulu. Buyurun. Benim dedem kalksa şoka girer yani. Adam şok olur. Böyle bir görse buraları sıcak sulu, havuzlu falan böyle olacak dense ne yapıyorsunuz siz der. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ya. Evet. Size yaşadığım mahalleyi böylelikle tanıtmış oluyorum değerli dostlar. Çocukluğumun geçtiği 10 yaşına kadar yaşadığım yerleri sizlere böyle tanıtmış oluyorum değerli dostlar. Evet. Evet. Böyle koştururduk buralarda. Çok eski yerler yıkılmış. Hep yenisine yeni yeni yerler yapılmış. Evet. Gün batımının güzel manzarası. Evet dostlar. Evet, hem yürüyelim arabayı koyduğum yere kadar hem de gidelim hep beraber geze geze arkadaşlar. Ben de eskiyi yad edeyim. Şimdi neler geçiyor aklımdan. O eski günler geçiyor. Aman Allah'ım. Burada var ya bu arabalar ne arkadaşlar? Eşek. Buradan eşekle gelirdik. Aşağıda su doldurma çeşmesi vardı. Evin suyu iyi akmaz, iyi su gelmezdi. Aşağıda çok güzel bir tatlı su vardı arkadaşlar. Oradan suyu doldururduk. Buraya eşeklerle getirirdik. Eşek eşek. Merkep yani eşekle böyle o eşek maceralarıyla binmeye kıyamazdık. Eşeğin ucundan tutardık şeysinden. Eşekle su getirirdik. Bazen kimse yoksa, eşeğin yükü yoksa o zaman binerdik. Eşek bizi getirirdi hem de geze geze. Ya burada komşunun evleri iyiydi. Ya. Değerli dostlar, size çocukluğumun mahallesini böylelikle tanıtmış oldum, tanıtmış oluyorum.
Ondan sonra şeyleri tekrardan yaptıracak.
Evet.
Güller kazınacak. Fayansları.
Evet. Ya işte bizim evimiz de buraydı. Şuraydı. Şura, buradan bu evdi yani. Bunun üstü evdi dedim ya, anlattım ya biraz önce.
Bura komşunun eviydi. Evet. Şurada çıkabilir miyim? Burada. Heh, burası da komşunun eviydi. Evet bak. Böyle böyle evler arkadaşlar. Bak görüyor musunuz bak. Taş yapmış. Orası eviydi yani. Üstü yıkılmış. Şurası eviydi. Burası eviydi. Bak hep sarı taşla kaldırmışlar. Tabii dayanmaz yani. İnsan örtmeyle, toprakla 100 yıl dayanır mı arkadaşlar? Bir sonra, bir müddet sonra çöker yani. Evet. Evet. Ya bir müddet sonra mecbur böyle çöker arkadaşlar. Görüyor musunuz komşumuzun burada bir komşumuzun yeriydi. Bunlar da öylece kalmış. Bunlar da verir yani. Restore verir, satarlar. Kendi yaparsa yapar. Bak dediğim örtme dediğim bu. Ağacı örtüyor. Üstünde toprak. Görüyor musunuz? Değerli dostlar. Ağaçlar da bir müddet sonra mecbur böcek yer çürür yani. Haliyle dayanmaz yani. Ya. Arkadaşlar mimarlar almış yapılıyor işte. Evet, burası da komşumuzun eviydi. Eskiden bu komşuluklar çok değerli, çok önemli, çok şey. Herkes birbirine gelir gider, ne eksiği olursa alır. Sende şu var mı, bu var mı? Hiç hiç. Yani hemen gidersin, alırsın, getirirsin, kullanırsın. Ya burasını yeni yapmışlar. Size eski evlerimizi tane tane anlattım arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi arabamıza binip gitme zamanı geldi. Mahallemize veda edelim. Çocukluk yıllarımı böylece sizle gezdim. Hatırladım. Çok eskilere gittim. Yani nasıl anlatayım ya? İşte bizden başkalarına kaldı yani. Evet.